Hey hey YouTube! Full A P Nunu'ya hazır mısınız?
Boom. Who bringing the noise? Go baby, we bringing our toy.
Vayne, Vayne ne yapıyorsun kardeşim ya?
Yokmuş herhalde.
Vayne ne yapıyorsun ya? Götür.
Voice. Bang, bang, we gon' ride.
Götür kardeşim, selamun aleyküm. Sen ne yapıyorsun lan bana orada? Hayırdır lan?
On it like this ain't no timeout.
Vayne!
Tell me who really gon' find out.
İşte bu oğlum. İşte bu. Ama full A P derken Elayja stiliyle full A P Nunu. Mesela nedir? Yayınlara gelenler biliyor. Full A P Nunu oynayacaksanız arkadaşlar ilk eşya Mejai'yi çıkarsınız. İlk eşya Mejai'yi çıkmayanlar oynamayı bilmiyordur. Nunu'ya asla dokunmamalıdır. Saygısızlık ediyorlardır. Haberiniz olsun diyorum bak. İlk eşya Mejai'yi. Direkt hiçbir şey almadan Mejai'yi. Selam Yakışıklı Selam Güzellik kanalıma hoş geldin. Ben Deniz Elayja. Yanımda Valiant var. Efe, hiç ilk eşya Mejai'yi çıkan Nunu gördün mü?
Görmedim.
Kardeşim şimdi göreceksin ne kadar problemli olduğunu da ben sana şimdi birazdan göstereceğim. Arkadaşlar Nunu'da ilk eşya Mejai'yi kumardır. Ama League of Legends dediğin oyun zaten kendi başına bir kumar. Takımına gelen adamlar iyi mi kötü mü bunu asla bilemiyorsun. O yüzden biz bu kumarı oynayacağız ve hakkını vereceğimizi düşünüyorum. Kafamda bin A P'nin üzerine çıkmak var. Baştan söyleyeyim bakın, bin A P ve üzerine çıkmak var. Umarım yapabiliriz dediğimi yaparsak da bu arada topun çarptığına hakkı güzel editler koyarsın artık.
Tabii efendim.
Kamyon çarpmışa dönecekler çünkü. Q'yu açalım. Şöyle bir başlayalım. Nunu'nun mevzusu arkadaş. Ne oluyor lan Garen A F K? Efe yaparız bence bu sporu.
Hmm.
Hayır diyelim, yaparız.
Ben hayır ben hayır vereceğim.
Hiçbir şey yapma. Hayır de kanka, hiçbir şey yapma. Hayır de.
Yo ya ver- vermediler ki bizimkiler.
Tamam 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 tamam. Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Çok iyi. Sardı bu arada arkadaşlar. Yani şu an bunun bu challenge olması bile sardı. dört kişiyiz ve bir kişi A F K, gayet de sardı. Yaparız diye tahmin ediyorum. Yani Efe de Pantheon oynuyor arkadaşlar. Efe de kassa ben de kassam. Hem A D'den hem A P'den damage'imiz olmuş olur. Bot lane'de de Senna var. Maç uzarsa Senna da stack yapacağından kaynaklı. O da late game'de deli gibi vurur. Abi ya Garen geri geldi. Vallahi gelmese güzel olacaktı ya. Off diyor. Neyse geç geldiği için en azından motor olur, oyun uzar. <laughs> Hayallere bak, planlara bak abi. Kankacığım sen adamı itmeseydin keşke. Ben çünkü sana geleceğim. üç level olduğumda direkt gank atıyorum. Ne durumdasın sen?
Ee, şurada bir canlı kanka.
Ee, it de itmemiş.
Görüyorsun adamı. Bence onu çevirdin sen.
Göremiyorum. Yo yo göremiyorum, ben bota çeviriyorum kanka.
Nasıl?
Ben bota çeviriyorum.
Şurada tamam, o da olur.
Şöyle bir geliyor pingi atalım arkadaşlar seri seri. Bir ward geldi sanki buraya. Ama bak bir şey söyleyeyim mi? Bak. Ah be. Ah be. Ah be oğlum be. Ah be oğlum be. Aha. Orada bir şeyler oluyor, tamam. Şimdi yani çok da farm atmak istemiyorum ama bot lane'de adamların flashları patladı. Garen'e yardım edebiliriz. Ama öyle de tek başıma kill alacak gücüm maalesef yok arkadaşlar. Bir yere gidip anca böyle yarı cana yakın bir damage atabiliriz. Daha fazlası da çıkmıyor Nunu'da. O yüzden zaten Nunu'nun full A P'si birazcık tehlikeli. O damage çıkmadığında canınız acıyabiliyor arkadaşlar. Might'ı koyalım. Q'yu da koyalım abi şöyle. Bakayım şöyle bir top lane'e, dört level adam. Hiçbir şey yapamayız. O yüzden devam ediyoruz. Ben şu çocuğa bir yardıma gideyim ya. Benden bir ping ping atıyor, bir şeyler yapıyor. Belki bir şeyler çıkar. Çünkü adamın manası bayağı bir az arkadaşlar. Merhaba.
Kanka vur. Çok güzelsin be oğlum be. Aha bana mı gireceksin? Garen. Garen oynarız gel. Garen oynarız gel oğlum. Garen gel. Çok güzelsin lan. Helal lan sana. Tamam güzel. Çocuğa yardım ettik, karşılığını aldık. Q'yu atlayalım şöyle bir mid'e bakalım arkadaşlar. Efe koridoru geriye doğru çekiyorum dedi. Kanka W koyduğunda ben o adamı patlatırım, ben sana söyleyeyim. Hızı aldık, tam çıkışına hızın. Hemen çevirmeye başladık arkadaşlar W'muzu. Nerede senin oğlan Efe?
O kanka gitti, uzaklaştı benden, bilmiyorum.
Ward attık, uzaklaşamaz, burada göreceğim ben onu. Ben onu burada göreceğim kardeşim. Sen rahatına bak. Sen rahatına bak.
Ay, asist de geldi. Ne diyorsun ya?
Tamam. Ha, şimdi Mece'yi için paraları arkadaşlar tıkır tıkır biriktiriyoruz bakın gördüğünüz üzere.
<laughs>
Hemen geliyorum şuraya bir tane ward'umuzu koyuyoruz. Full gank ya, hani orman dönme gerçekten geri düşürüyor bu şampiyonu. Orman dönmeyeceksiniz arkadaşlar. Boşluk bulursanız sadece orman döneceğiz. Onun haricinde orman dönmek yok. C dördü gördük. C dört şu an arkamızda. Arkamıza takılsın, hiç sıkıntı yok. Şimdi bota gank atma ihtimali var ya arkadaşlar C dördün. Hazır zaten Mece'yi daha almamışız. Bak bak izle. İzle, bu taktiği her yerde göremezsin. Çok iyi izle burayı. Bak. Bak bu gizli.
Kamyoncu Nunu dedi.
Bu gizli taktik kanka. Şimdi bak. Bak flash'ı koyuyoruz adamın kafasına. sıfır A P'miz olduğu için koymuyoruz. Dönüyoruz arkadaşlar. <laughs> Niye öyle oldu? W bir level ve hareket hızımız yok. Aha. Oğlum çocuklar ölüyorlardı lan. Oynanır. Yok oynanmaz ya. Dönelim arkadaşlar. Oynanmaz. Arkadaşlar geldik. Mece'yi için paramız yetiyor mu? Şöyle bakalım. Evet yetiyor. Mece'yi çektim. Potumu aldım. Bunu aldım. Tekrardan base'den çıkıyoruz. Kaç A P'm var? elli iki A P'm var abi benim şu anda Mece'yi aldığım için. Her kestiğimiz adamda takır takır A P'leri stackleyeceğiz abi. Ama ölmememiz gerekiyor. O da işte birazcık sizin gameplay'inize bakıyor. Güzel. Bizim çocukları patlatıyorlar abi. Kaçın beyler. Kaçın oğlum. İtmeyin lane'i öyle bak. İterseniz ben gank atamam. Siz de ölürsünüz.
Bak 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 ne yapıyor bu?
altı level olmuş senin olan. Geldim bu arada. O nasıl bir gank stili lan?
<laughs> Kanka <laughs> ne yapıyor?
O, o nasıl bir hareket lan?
Buradan dolanacağıma hızlıca geleyim dedim.
O, o nasıl bir hareket lan? O nasıl bir hareket? Değişik bir hareket oldu bu arada vallahi. Harbiden enteresandı. Arkadaşlar yine geldik. Bakın gerildik. Tam çıkışında W'yu basıyorum. Yone kardeşimizin az önce flash'ını almıştık, hatırlıyor musunuz? Bak.
Gitme.
Aha. altı level değil bu arada. Tamam güzel güzel. İtelim kanka koridoru, ben altı olacağım. Sana oynamak isterse, bu arada denk getirirsek şu kardeşimize vuralım şöyle arkadaşlar ince ince.
Bana beni itiyor ya.
Sana oynamak isterse kanka stun'ını sakla. Her türlü keseriz.
Saklıyorum saklıyorum.
Hatta gerçi seni keserse altı level olur.
Ben öleyim bak, ben öleyim bir dakika kanka.
Yo yo hayır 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 hayır. Mantıklı değil kanka. Seni kesip altı level olacak. Beni içeri alıp flash'la kaçacak. Lütfen iki adım sonrasını düşünelim. Sonra ben ne yapacağım?
Tamam. Yo ben te- çok fazla vuracaktım.
<laughs> Mantıklı geldi değil mi?
Ah, altı oldum.
Bota bak benimle beraber istersen. Bota bakabilirsin.
Tamam. Şuradan bir can alayım.
Bane! Bane!
Vayne, Vayne ne yapıyorsun kardeşim ya?
Çok benlik bir şey yokmuş herhalde.
Vayne ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Öyle bir kaçış mı var ya? Kanka ben de almayayım mı lan bir iki bir şey? Ha Twitch. Ah. Dur bunu ağzıma alırsam çalamazsın kardeşim. Oğlum sen A D C misin? A D C, ben Twitch görünce Twitch'i support zannediyorum ya. Özür dilerim ya Twitch. Neyse sekiz stack oldu arkadaşlar. M C'miz sekiz stack oldu. Oğlum ben yemin ederim Twitch'i support zannediyorum kanka. O kadar mental olarak Twitch'in artık A D C olmadığına inanmışım ki Twitch'i support zannettim bu arada gerçekten. Neyse yardım ettik.
Orijinali A D C bu arada ama hadi bakalım kanka.
Yar- yardım ettik. Yardım ettik kardeşim. O kadar yardım ettik. Bak sana arkadan sana genge geliyor kardeşim. Ben de kenardan geliyorum. Ben epey uzağım bu arada.
Kanka onu, onu biz orada yiyiverdik.
Nereye kaçtı lan o?
Ölmedi mi?
Ölmedi oğlum adam.
Abi.
Aa şeyi getirmiş. Yori'yi getirmiş kanka yanına.
Ben R attım oraya, ben R attım oraya.
Yanında Yorick var. Yorick'in çocuklarını falan yiyorum kanka. Kanka bende hiç skill yok bu arada ama. Asist asist.
Bu da mı?
Aha! Bak şimdi kızdım işte. Çeviriyorum abi topu. Çeviriyorum abi topu.
Gelene bak arkadan.
Tam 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 tam. Ar- arkadakine dön, arkadakine dön. Ha oğlum bak bitmedi lan flashlarınız.
O.
Vallahi bitmedi arkadaşlar adamların flashları ya. Bezdim lan flashlarınızdan.
Yone'nin ölmemesi çok çok garipti kanka ya.
Çok mu az canı vardı? Niye ölmedi?
Evet kanka ölmüş. Bıraktık adamı, öldü diye bıraktık. Ne yaptı orada, bir şey yaptı. Bir çakallık, hile hurda bir şey yaptı kanka.
Yemek memek mi buldu diyorsun ormanda, ne diyorsun?
Afiyet olsun kanka. Nasıl kurtuldu o candan hiçbir fikrim yok. Garip.
Ormandaki kadim şifacılar ona yardım etmiş olabilir mi? Ha ölmedi de tapta gitti yok oldu yine kardeşim.
Olabilir ya da değil mi? Değil mi?
Sen dönüyor musun? Okey.
Ya da gitti kurtlara da bul attı kanka. O da bir ihtimal tabii.
Hmm, olabilir.
Evet.
Olabilir. Can değeri düşükse güzel bir plays bu arada, akıllıca.
Tamam.
Aha senin yöne bende. Ultisi var mı kanka?
Dikkatli ol kankam. Ultisi var, gelmiştir. Gelmiştir.
Tamam.
Şurada sana koşuyorum ben.
Aynen aynen saklanıyor saklanıyor. Saklanıyor.
Koşuyorum ben. Ward'um yok oraya. Direkt yürüyeceğim içine doğru.
Beni, beni, beni kesemez bu arada. Sadece C dördü çağırıyorsa sıkıntı çıkartabilir.
Kanka kaç.
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Efe bastı buraya, yardım var mı? Ah be.
Hmm.
Aga be. Ah be. Okey okey okey. Okey okey. Hiç, hiç problem değil.
Evet.
Hiç problem değil. Mece isteklerimiz resetlendi arkadaşlar.
İyi geldi.
Rakip mid lane yaklaşık otuz saniye bizi burada beklediği için ama olsun, problem değil, hallederiz. Hemen geliyorum. Sihirbaz pabuçları. Üstüne de bakın Hextech roket kemer almamız gerekiyor. Luden mi çıksam lan? Bir sapıklık yapıp Luden mi çıksam bu maç?
Loden çok iyi bu arada kanka.
Bir şey söyleyeceğim.
Ben Loden'le oynamıştım.
Ama bu da çok güzel adam yakalatıyor ya. Yok yok bunu alalım arkadaşlar. Luden'le oynadım da bu çok güzel adam yakalatıyor kanka.
Evet.
Ben şimdi sana neler yapacağım yöne. iki bin yedi yüz param vardı üzerimde. Mece isteklerim benim hiç ettin. W'm oraya yetişir mi? Bir şey söyleyeyim mi?
Bence şuradan çevir.
Şuradan açarsam aynen.
Bak aç gözlüğe bak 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 bak.
Yöne.
E atacak şimdi.
Yöne. Atsın. Atsın.
Aa flash attı.
Ya bunun flash'ı bitmiyor kanka.
Süper. Evet.
Bunun flash'ı bitmiyor kardeşim ya. Vallahi bunun flash'ı bitmiyor ya.
Ulan ye. Bir şey diyeyim mi? Dive attırayım kanka. Gel ben şuna bir dive attıracağım ya.
Kanka atalım ya. Vallahi bak ısıracağım o çocuğun kemiklerini ısıracağım.
Yeter.
Sinirlendim ona ya. Koş önden kanka koş. Bunu da açalım kanka. Mece isteklerim sıfır.
Aç kanka.
Ben ölümüne ölümüne Allah ne verdiyse bak ya. Ya Allah bismillah diyerekten.
Bir şey yap. Bir şey yap.
Smite atacağım.
Ha tamam. Okey.
Tamam güzel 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 güzel.
Okey.
Plaka aldık. Kuleye yattım ben bu ara.
Ha.
Yo ben kule.
Ya Jarvan double attı. Double attı kanka.
Ama ben kuleye yattım gözüküyordum sağ tarafta. Onu anlamadım. Doğru doğru J dört W attı, bir şeyler attı orada. Okey, problem değil arkadaşlar. Yone o flash attığı için onu var ya evine kovalayacağım abi, hiç sıkıntı yok. Senin çocuğu arıyorum ben bu arada burada bir yerde kanka.
Aha. Aha ultiyle geliyorum. Ultiyle geliyorum. Kanka yapmayın. Yapmayın, üzül üzülürsünüz.
Kardeşim gel bakayım. Gel buraya gel. Gel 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 gel. Hop. Beni isteyecek bu arada. Gel oğlum çarpışalım karşılıklı.
Kanka sen, sen kim istiyorsun kanka?
Gel çarpışalım karşılıklı.
O seni istiyor, dikkat et.
Gel bakayım karşılıklı çarpışalım. O beni alamaz ya, ben kaçtım gittim kanka. Bunlar da şeyle J dört ile Doğu herhalde ya. Bana öyle geldi. Çünkü bak adam her şeyi işi gücü bırakıp J dörde yardıma gidiyor. J dört de ona yardıma gidiyor. Doğu olma ihtimalleri var. Ama fark etmez.
Öyleler zaten. Zaten, yo zaten öyleler. Doğular.
Tamam işte daha, daha iyi bizim için kardeşim. Ben bu arada Garen'e bir tur gittim arkadaşlar. Çocuk nasıl koridoru ele geçirmiş fark ettiniz mi? <laughs> Yorick bezmiş direkt.
Aa mide falan gelmiş baksana.
Aynen aynen bezdi kanka diğeri direkt ya. Şöyle Yorick'e arkadan bir tane vursam. Çoluğu çocuğu beni sıkıntıya sokar mı?
E, W atarsa sorun yaşarsın kanka. Sıkışma orada. Hah. Anladın sen mevzuyu.
Kanka çok iyileşiyorum ki. Q skill'inden kaynaklı çok iyileşiyorum. E bana vur. Ne yapıyorsun lan? Oğlum ne yapıyorsun lan? Ya yettiniz lan siz.
<laughs> Ne flash ya.
Yettiniz lan siz. Yeter lan artık. Bende yok mu lan oğlum o flash'tan ya? Vallahi kimi görürsem flash atıyor arkadaşlar, ben anlamadım ya. Jungle'ların kaderi mi lan bu flash?
Sen yedi iki mi oynuyorsun bu arada?
Kanka ben yedi iki oynuyorum ve benim üzerimde şu anda on iki stack meceği var. Her an yirmi beşe böyle zınk diye gelebilir bak. Her an tak diye yirmi beş olabilirim. Arkadaşlar bot lane'de bir aksiyon gördüm. Beyler adamları bana gösterir misiniz? Rica ediyorum bak. Gergin bir topla geliyorum. Boom. Kitlen orada oğlum. Oğlum bak bir dakika şu farmı yardımla edeyim itin, tamam okey. Hemen şöyle seriden gidelim ve Yone ile kankası geldi arkadaşlar. Çok tehlikeli bir pozisyondayız şu anda. Şuradan bakın. Bak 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 bak. Hak. Efe. Neredesin Efe?
Kamyoncu musun kanka? O tut tut. Beni, beni öldürdüler arkada.
Neredesin?
Beni öldürdüler arkada.
Adama giderken vurdu.
Aha giderken vurdum.
<laughs>
<laughs>
Oğlum sen var ya. Sen var ya. Sen ne yapıyorsun koçum?
Oo.
Adama giderken vurdum bak. Öyle bir denk getirdim ki topu. <laughs> <laughs> Milyonda bir olacak hareket yaptık diyebilir miyiz arkadaşlar? Diyebiliriz bence. Gerçekten milyonda bir olacak hareket. Bu da bizim başımıza gelir zaten. Aha, Yone'yi gördüm.
Ya, geliyorum geliyorum.
Bir dakika. Bir dakika.
E atacak seni orada kıstıracak ya kanka, ben geliyorum.
Beni kıstıracak burada ha. İzle bakalım.
Oo.
Sen ne diyor? Ya yeter artık, bıktım flash'ınızdan, bıktım.
Al lan kafana doğru.
Vallahi bıktım ya. Ne korkak adamsınız ya.
This is Sparta.
Beni beni görünce flash atın lan.
Aa.
Yazacağım ya, chat'e yazacağım ya. Sen ne, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun oğlum? Bir dakika, o benim ya. Beni görünce flash atsınlar ya. Allah. Arkadaşlar dakika on sekiz, üç yüz yetmiş A P'yiz. Birazdan parayı denkleştirebilirsek eğer ki. Birazcık da işte bankadan borç harç kredi falan alışkınız zaten. Gidip bir tane hemen Rabadon çekeceğiz. W skill'ini bir tane daha atlıyorum.
Hayat böyle geçiyor desene.
Bak şimdi. Bak kimi bulacağım burada biliyor musunuz? Xerath'ı ya da Vayne'i izle. Oh bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
Vayne burada. Xerath burada. Aha.
R'ye basıyorum. Kanka C C bitmedi ya.
Seni stunladı. Hmm.
Abi hileli taktik gibi ama J dördün duvarına stunlamak ne ya? Arkadaşlar base'den aldığım hızı kullanarak bir kardeşimizin flash'ını alacağım yine. Klasik biliyorsunuz. Bizi görünce flash atacaklar. Kanka beni götürür müsün ön tarafa? Ya götür götür.
Oo.
Götür kardeşim, selamun aleyküm. Sen ne yapıyorsun lan bana orada? Hayırdır lan? Arkadaşlar şöyle bir açalım hemen ultiyi. Biliyorsunuz ki koridoru pushlamamız gerekiyor seri bir şekilde. Şunu da şöyle yiyelim. Sen de topla kankacığım farmları. Yani bak benim meceğimi almayın dedim. Uyardım, beni kimse dinlemedi. Öyle bir de tek atma şeklim var ya bu arada. Bu <laughs> kanka bak birazdan o da kalmayacak, ben sana söyleyeyim.
yüzde on kaldı canı kanka.
Birazdan vurduğum yerde gül bitecek kanka. Normal vurmayacağım yani. İnsanlıktan nasibini almamış bir nunu diyebilirim sana Efe. Rabadon'um yok. Bir de meceğim full stack değil şu anda. Meceğimi çaldırdım az önce kanka. Bana hain bir pusu düzenlediler. J dördün çukuruna adam yapıştırdı beni. Öyle bir hareket olmaması lazım bu oyunda. Çünkü onu öngöremeyiz arkadaşlar yani. Öngörülmeyecek şeyleri kapatıyorsa Riot onu da kapatmalı. Şimdi benim Rabadon bitti. Lakin mid'de güzel bir fight hissettim. Bastık abi W'ya. Bak şimdi nereden çıksam daha tehlikeliyim. Aradan döndürebilir miyim?
Ben girdim.
Aradan döndüremedim ama bir şey söyleyeyim mi? Çok fena geliyorum. Kanka orada kalın. Orada kalın Efe. Orada kalın. Kanka orada kal. Kamikaze'ye geliyorum bak. Şuradan hız almam lazım sadece arkadaşlar. Şu çimden. Kamikaze hareketi. Bak bekle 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 bekle. Hakkı gergin bir müzik çabuk. Çabuk Hakkı. Vayne! İşte bu oğlum.
<laughs>
İşte bu. Hop seni de yiyeyim oradan. Ben kaçar babacım.
yirmi beş hadi bakayım.
Ben kaçar. Ben kaçar. Seriden kaçıyorum. Aha. Ne oluyor lan? Senin ayağını kilitlediler zannettim. Tamam.
Yok yok.
Dönebiliriz.
Evli evine köylü köyüne bu saatten sonra. Hadi bakalım dönelim geri.
Vallahi evli evine köylü. F F diyorlar baksana.
<laughs> Söyle flash atsınlar kanka ya. Niye flash atmıyorlarmış?
Vallahi evet, niye flash atmıyorlar ben de bilmiyorum. Arkadaşlar koridordaki wave'i şu şekilde topluyorsunuz. Base atmadan önce Nunu oynarken. Sonuna kadar abi. Basıyorsunuz. Bütün farmı alıyorsunuz. Ondan sonra dönüyorsunuz. Bende yedi yüz elli A P var Efe dakika yirmide. Dakika yirmi bir elli.
yedi yüz
yedi yüz elli A P aynen. Geçen günkü Eko videosuna döndü benim. yedi yüz elli A P diyor kanka. Yani ulti var ya.
şey mi bu peki?
Bak ultiyle iki saniye falan açık tutsam şu anda içeride kalan herkes ölür.
Hı.
Penta atarım direkt dümdüz.
Kanka peki şey girdi mi büyücülükten? İlerleyen zamanlarda daha fazla A P ver.
Sen şaka mı yapıyorsun? Girmez olur muyum oğlum? Gir
O zaman kanka yetmişinci dakikaya kadar uzatmadık mı oyunu?
Girmez olur muyum? Girmez olur muyum? bin A P yapmak istiyorum işte. Plan o.
Tamam Tamam kankam. Hmm, Baron'da mıyız diye kontrol ettiler bu arada. Yone buralarda, e, Jarvan buralarda kanka. Üst taraftalar şu anda.
Kanka benim adamları görmem lazım ki top gereyim onlara ya.
Evet.
Aa tapa, tapa gel, tapa gel, tapa gel.
Bak.
Efe tapa gel, tapa gel.
Kaptakine mi?
Hatta bas ultini, bas ultini tapa.
Tamam. Bastım kafasına. Arkasına düşeceğim.
Kaçır ki anladın değil mi? Buradan çimden aldığımızla.
<laughs>
Ne oldu? Ee, adama, adama vuracaktım. Nerede adam? Adam nerede? Nerede adam?
Tu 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 tu. Tu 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 tu.
Kanka adam yok.
Yanlaya yanlaya kanka. Tır çarptı diyor.
Adam yok, adamı göremiyorum.
Tır çarptı diyor.
Tır çarptı diyor adam, harbiden tır çarptı diyor, harbiden tır çarptı. Bir dakika. Arkadaşlar oyunu bitirmeyin ya. Bir saniye ya. Bir saniye ya. Güzel kardeşlerim benim ya. Aha Vayne'i gördüm.
Xerath Xerath stun yiyecek hadi. Ah be.
Abi gol etti ya. Eğer ki şey olsaydı, çevirmek için topu bir iki saniye daha sürem olsaydı. <laughs> Bu arada C dört millete laf ediyorsun da yanlış yapıyorsun kanka. C dört yanlış. Bak oğlum çocukları kovalamayın. Geldim. Efe önümde dur. Efe önümde dur. Bozmasınlar skill'i.
Adamlar.
Abi ıskesen de çaldı. İki killimi de ikisini de ben patlattım. Iskesen de çaldı. Bitirmesinler ya.
Kanka adamlara ne kadar vurduğunu fark ettin mi ikisine birlikte?
Kanka vurmaz mı ya? Vurmaz mı ya? Nunu ya bu. A P Nunu çok gerçekten kastığında öne geçtiğinde muazzam eğlenceli bir çar arkadaşlar. Cidden çok eğlenceli. Hastalık seviyesinde eğlenceli bir çar. Şimdi burada birazcık arkadaşlar oyalanacağım bakın. Burada bir adam var. Yüksek ihtimalle bizim çocuğu dövebilir diye tahmin ediyorum. Şuradan şöyle bir atalım kendimize. Adam T P ile kaçmaya çalışıyordu. İzleyin abi beni. Beni izleyin. Yetişeceğim bence, bir asist alacağız ama Efe, Efe orada abaza gibi vurduğu için asist alamadık.
Kanka baktım baktım yetişemeyecektin, hemen vurayım dedim ya çocuklar da kalmasın diye.
Yo yo zaten M C yirmi beşmiş benim. Okey okey. M C yirmi beşmiş.
Heh.
Ben de M C'yi yirmi beş diyebildim mi diye onu düşünüyordum. İtemi bitirebiliriz ama... Oğlum ben gitsem orada benim W attığımı Garen direkt R atacak ya. Kesin öyle bir şey olacak.
Ben geliyorum.
Alalım şu ejderi bence. Ejderi al. Garen'i öldürsünler ya.
Tamam.
Garen çalıyor kanka killleri. Hız kesen de iki kill çaldı oğlum demin adam.
Ölmüyor ki oğlum o da. Baksana. Kaça kaça.
O zaman izle. O zaman izle.
Yoldayım, arkandayım.
Wanna if you know, so they if you Tokyo.
Aa! <laughs> Yan, yanlarken bariyerlere girdi.
Kanka sana bir şey söyleyeyim mi Efe? Bazı insanlara yapılmaması gereken hareketler vardır, bildin mi kanka? Bildin mi?
Bildim kanka.
Bak. Bak bak bildin mi? İzle. İzle, bildin mi? Yine çaldırdık bütün killleri.
<laughs> Hepsini çalıyor, hepsini çalıyor.
Yine bütün killleri teker teker çaldırdık. Çok gerginim. Bam.
Oo.
Açın kapıyı. Açın kapıyı. Gerginim, açın kapıyı. Ben gidiyorum.
Nunu pren var mı diyor sana bak kanka.
Kim diyor onu? Garen mi diyor?
Garen diyor.
<laughs> Maçı dakika kırka uzatalım. Duolarız. <laughs> Arkadaşlar bir K bir K A P yapmam lazım.
Yaz videoda bir. <laughs>
Maçın uzaması gerekiyor. Aha bak benim Twitch kardeşim ha. Arkadaşlar çimlerden geçeceğiz bakın. Bak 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 bak.
Kanka yaz.
Bak. Bak bak. Bak. <laughs> Bak.
<laughs> Bak bak bak.
Bak bak. Ya yok mu ya?
<laughs>
Adam adam yok mu kardeşim ya? Adam yok mu? on altı level'ım. Daha level kasmak istiyorum. Aha. Efe.
Kanka hayırdır, geliyorum.
Kanka kaçıyormuşum gibi anladın sen. Hemen topu bıraktım kanka. Ee, Vayne'e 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 Vayne'e.
Ne yapıyorsun? Kalma içeride, kaç. Oğlum kaçman lazım güzel kardeşim, kaçman lazım.
<laughs>
C dört nereye kaçtı? Kaçamadı değil mi? <laughs> Ah be oğlum be. Kim kaldı? Xerath kaldı. Efe Xerath'a akrobasik hareket yapacağım. Garen oyunu bitirmeye çalışıyor değil mi? Kanka önde, önden gitsene, önden gitsene.
on dört dakika zor dedi.
Bak bak bak, Xerath'ı izle.
Koşuyorum. Ben ben koşuyorum.
Xerath'ı izle. Target locked.
Bitirirler ama burada.
Matematiksel hesaplamalar yapıldı. Adam göründü.
Aa, hanıma vurunca durdu.
Oğlum hanım ne alaka ya? Adam karısının arkasına saklanıyor.
Karısıyla kızıyla gelmiş.
Yakışıyor mu lan? Geldim. Geldim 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 geldim. Vayne ve Xerath! Boom! Beyler kapıyı açın.
Aa, bu ne yapıyor?
Beyler kapıyı aç. Oha kesiyordum. <laughs> Adamı kesiyordum lan Efe. <laughs> Oğlum bu char niye bu kadar broken ya?
Kanka. Kanka geliyorlar.
Arkadaşlar son eşyamızı çıkamadan oyun bitecek herhalde ya. Garen'e baksana. Early'de Garen sana verdiğim killer var ya, haram olsun kardeşim.
Evet evet. Tamam.
Abaza gibi saldırıyor rakibe ya. Garen bu arada pire gireceğiz diye bitirmemeye çalışıyor da oyun bitti herhalde ya. Bir, bir soru işe...
<laughs> Yo yo, ben de saldım. Ben de saldım kanka.
<laughs> Aynen aynen. <laughs> bir, bir çekelim beyler. Bir K A P'yi bir görelim ya. Arkadaşlar adamlar F F'i koydular ya. Oğlum Nunu videolarımız böyle full F F oluyor ya. Vallahi full F F oluyor. İstiyorsanız arkadaşlar böyle challenge'lı bir şey. Bu videoya on bin like atın. Ben size elimden geldiğince işte örnek veriyorum. bin A P. bin, bin demeyeyim. Beti büyütelim. Artı bin A P diyelim. bin yüz olur, bin iki yüz olur. Orası sizde. Şöyle bir hasar tablosuna bakalım arkadaşlar. otuz bir bin altı yüz vurmuşum. İçim sadece neye acıdı biliyor musunuz? İki tane adama W ile böyle on can bıraktım. Garen hız kesenle ikide iki attı ya. Ya hayatının en büyük şansını kullandı abi orada. Bir daha öyle bir şans eline geçiremez diyorum. Seviyorum sizleri. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. iki yüz K'ya gidiyoruz arkadaşlar. iki yüz K'ya gitmem konusunda böyle birazcık hızlanırsak sevinirim. Yine güzel abone geliyor. Teşekkür ederim. Canınızı yerim. Ama böyle bir kontrol edelim. Abone değilsek abone olursanız çok mutlu olurum. iki yüz bine çünkü çok az kaldı. Yemek yiyen kardeşlerim afiyet olsun. Hoşçakalın.